Merhaba değerli tarım takipçileri. Bir yeni video ile karşınızdayız. 1 Ağustos 2022 Pazartesi günündeyiz. Polatlı Ticaret Borsası'ndaki fiyatlara beraber bir bakalım. Kırmızı sert buğdayımız 7865 lira 8000 lira aralığında işlem görmüş. İkinci derecede kırmızı sert buğdayımız 7240-7777 lira ton fiyatından işlem görmüş. Kırmızı sert buğdayımız 3. derece 7355 liradan işlem görmüş ton fiyatı. Düşük vasıflı kırmızı ekmeklik buğdayımız 7000 değil 6730 ile 8295 lira fiyat aralığında işlem görmüş. Evet, 8295 liralara kadar burada ekmeklik buğdayın çıktığını görüyoruz. Düşük vasıflı ekmeklik buğdayımız 6805 lirayla 7160 lira aralığında işlem görmüş. Standart dışı buğdayımız 6 lirayla 8 lira 10 kuruş arasında işlem görmüş. Beyaz arpa ikinci grup 5865-6505 lira aralığında. Standart dışı arpamız 5828 lirayla 6330 lira aralığında işlem görmüş. Birinci grup yulafımız 5125 ile 6000 lira ton fiyatından işlem görmüş. İkinci grup yulafımız 4340 lira. Bu fiyatımız biraz düşük. Bayağı bir düşük. Biraz demeyeyim. 6005 lira ton fiyattan da en yüksek fiyatımız satılmış. Standart dışı yulafımız 5280 lira ile 5915 lira aralığında işlem görmüş. Polatlı Ticaret Borsası'nda 1 milyon 271 bin pardon 1271 ton buğday işlemi yapılmış. Videomuz bu kadar. Yeni videolarımız gelecek. Takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.